Arkadaşlar hoş geldiniz. Bu analizimizde sizlerle birlikte iki bin yirmi yılı bilançosunu açıklayan BERKOSAN yalıtıma bakacağız. Berkosan'ın hem temel hem teknik analizini birlikte yapacağız. Hiç vakit kaybetmeden gelin birlikte başlayalım. Yüzdesel bazda konuşuyorum arkadaşlar. Aktif büyümesi yedi buçuktan on ikiye, FAVÖK büyümesi eksi altmış üçten artı üç yüz elli dörde, net satışlar eksi iki buçuktan artı on beşe, öz sermaye eksi üçten artı on yedi buçuğa. Birazdan sektöre göre ucuz mu pahalı mı bakacağız arkadaşlar. Esas faaliyet kar marjı sıfır nokta kırk dörtten dokuza, net kar marjı eksi birden dokuz nokta yediye, aktif karlılık bir yirmi beşten on bir nokta elli ikiye, brüt esas faaliyet kar marjı yirmi ikiden yirmi dokuza, öz sermaye karlılığı eksi üçten artı yirmi sekize yirmi dokuza da diyebiliriz. Yani geçen sene BERKOSAN yüzde üç daralmış, bu sene yüzde yirmi sekiz nokta altı büyü-, büyümede arkadaşlar, gayet güzel. Cari oran bir kırk bir, likit oran ise sıfır nokta doksan altı, ikisi de makul kabul edilebilir seviyelerde. Buradaki metriklerin ne manaya geldiğini merak eden, öğrenmek isteyen arkadaşlarımız varsa temel analiz eğitim setimize de bakabilir. Bir de grafik bazlı bakalım. FAVÖK bölü satış gelirleri iki nokta dokuzdan on bir nokta altıya, esas faaliyet kar marjı sıfır nokta dörtten dokuz nokta bire, e, net kar marjı eksi bir nokta birden dokuz nokta sekize, öz sermaye karlılığı eksi üçten artı yirmi sekiz nokta altıya, brüt esas faaliyet kar marjı yirmi ikiden yirmi dokuz nokta bire. Bakalım peki sektöre göre ucuz mu pahalı mı, ne durumda? E, fiyat kazanç oranı ilgili sektör elli beş, BERKOSAN yirmi üç nokta dokuz. Piyasa değeri defter değeri tarafı ilgili sektör beş nokta dört, BERKOSAN altı nokta üç. Ucuzluk pahalılıkta fiyat kazanç bir adım daha önde arkadaşlar. Ucuz kaldığını yatırım tavsiyesi değildir diyerek söyleyebiliriz. Net satışları yetmiş üç milyondan seksen üç milyona, esas faaliyet, e, kar zarar tarafı üç yüz yirmi bin T L'den yedi nokta altı milyona, ana ortaklık payları net dönem kar zarar tarafı eksi sekiz yüz bin T L'den artı sekiz milyona, öz kaynakları yirmi altı milyondan otuz bir milyona. Arkadaşlar kanalımıza abone olup zili açmanız, aynı zamanda katıl butonuyla destek vermeniz neden önemli? Üyelerimiz katıl butonuyla kanalımıza üye olan üyelerimiz en hızlı şekilde bunları görüyor. Belli bir süre sonra herkese açık yapıyoruz. Zili açan arkadaşlarımız hemen bunların farkında olabilir. Berkosan'da benim dikkatimi çeken borç kaynak oranı yüzde altmış ikiden yüzde altmışlara gelmiş. Yaklaşık yüzde ikilik bir borçluluğu, borçluluğu düşerken öz sermaye karlılığı üç, yüzde üç daralırken yüzde yirmi sekiz büyümede olan bir firma haline gelmiş. R O I C tarafı sıfır elli dokuzdan on üç nokta dörtlere de geldiğini söyleyebiliriz. Arkadaşlar BERKOSAN bulunduğu sektöre göre ucuz, kar marjlarında artış, büyü, daralmadan büyümeye geçmiş, borç kaynak oranına indirmiş ve R O I C'de artış var. Süper bilanço açıklamış. Teknik tarafa bunun etkisinin orta vadede pozitif olacağını söyleyebilirim.
Tekniğe baktığımız vakit arkadaşlar yükselen bir kanal içinde hareket etmekte. Şurada iki tane bir kırılım noktası kesişimleri var. Birazdan onları da sizlerle konuşacağım. Bakın yüksek orta vadede bu yükselen kanalın içinde hareket edeceğini düşünüyorum. Şimdi yaklaşalım bakalım neler varmış. Arkadaşlar şuradan çizdiğimiz vakit birincisi on dört elli altıda şurada bir kırılımımız var. İkincisi on dört on ikide, bilginiz olsun. İlerleyen süreçlerde bu on dört elli altı on dört on ikileri takip etmenizi öneririm. Eğer ki ilerleyen dönemlerde on dört e, pardon kaçmış on dört elli diyelim buna, on dört ellinin üzerinde kapanışlar yapmaya başlarsa agresif bir çıkış yapabilir, yani yukarı yönlü. Eğer ki şuralarda yani on dört sıfır yedilerin de ilerleyen dönemde on dörtlerin de altına düşmediği sürece orta vadede yükselen trendini devam ettirebilir. Birincisi buydu. E, destek ve dirençlerinden bahsedeyim. Direnç arkadaşlar on iki altmış bir birinci direnç. Şu anda o direncin altında kapatmış, bir denemiş, kıramamış, altında kapatmış. Aşağı tarafta kanal desteğine bakarsak on bir doksanlar kanalın desteği, alt kanal yani alt çizgi diyebiliriz. Eğer o on bir doksanları e, anormal bir durum olursa, geri çekilme vesaire, on bir doksanları kırarsa arkadaşlar eğer aşağıda on nokta doksan, on doksan T L'ler e, ciddi destek durumunda çalışır, bilginiz olsun. Momentum tarafı şu an için negatifte. E, yani kısa vadede momentum negatifte, lakin orta vadede yükselen kanal içinde hareket edeceğini de söyleyebiliriz. BERKOSAN e, sonuç olarak BERKOSAN temel analiz tarafında süper bilanço açıkladığını, teknik tarafa orta vadede pozitif etkilerin olacağını, e, teknik tarafında yükselen kanal içinde hareket, hareket ettiğini iki tane kesişimden sizlere bahsettim. Bu kesişimleri ne manada dikkat edeceğinizi size anlattım. Kısa vadede momentumun da negatif olduğunu söyledim. Ee, kanala abone olup zili açabilirsiniz. Aynı zamanda katıl butonuyla da desteklerinizi bekliyoruz değerli arkadaşlar. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Benim kişisel şahsi analizlerimdir. Kendinize iyi bakın, fırsatları kaçırmayın.